Merhaba sevgili YouTube, ben Kutluhan. Cyberpunk'a kaldığımız yerden dövüş kulübüne devam ediyoruz. Şimdi yeni bir yere geldik, Pasifik'te dövüş kulübüne. Bundan sonra son bir dövüş kalıyor. Şimdiki yer burası. Bu arada bir önceki dövüşteki adamın arabasını çaldım. Yani adama arabayı almadım ama çaldım. Sıkıntı olmaz. Şöyle binek. Apache arabası ya tam bir. Şimdi gelelim. İşiyor mu o? Ulan şerefsiz. Pasifika zaten böyle bir yer. Oo.
You want blood? Is that why you're here?
Anam bununla mı dövüşecekmişim? Ben bunun görevini yapmıştım.
Me! Ha ha ha! What a coincidence!
Oo, bu patlar ya. Keyfin yerine bakıyorum.
I see you're in your element here.
Yeah, well, I love to entertain, put on a show. Could say I'm a clown at heart.
Ben bununla daha önce yaptım görev.
Mm-hmm. Meaning we gotta keep you far from kids' B-day parties.
O zaman ben bununla dövüşeceğim herhalde değil mi? Başka çünkü adam hiçbir şey yok buralarda.
Can't argue with that!
So it's you I'm fighting.
Depends.
On what?
Ozmo bunun ismi. Ozmo muydu?
If you want to get splattered.
Ozop.
If so, then lace up, lay down some cash, and let's have some fun.
İstediğim para olsun. Hadi o zaman bahsi arttırıyorum. 32.000. Bomba burun ne olacak peki?
Care to explain the nade nose?
What about it? It's where it's always been.
Right, but say someone were to give it a good poke.
Ya patlarsa ne olacak? Kıçımıza girecek.
Silly question. It does what all grenades do. So, you know, game plan accordingly.
O zaman bahsi arttıralım.
If we're doing this, it's for serious scratch. I'm upping the stakes.
Oh, I see you're not joking around. No problem. I'll sweeten the pot. Come with me.
Tipe gel ya, nasıl sırıtıyor.
You two are ready to start?
Hazırım hazırım. Aşağıdan başlatacağım beni. Şöyle bir sevlerim gel arkadaşlar. Ben hazırsam sen de hazırsın. Başlayalım hadi bakalım.
Yeah, ready as I'll ever be.
May the best brawler win!
Lan. Kalk lan. Vur bana vur. Vur bana vur. Kalk, neredesin? Oğlum bir tane bile vuramadın lan. Gel bir tane vur bari gel. Gel.
Ona canımız azmış ha. Ha pes etti lan.
Stop. I'm done. I surrender.
This fight is over! V is the winner!
Allah Allah. Pes etti şerefsiz.
Ooh, that
Tüh, dövecektim sonuna kadar ya.
was a doozy, V. Got me grinning like a goon. Ear to ear. Here's your take. You earned every
Tüh ya, şu bombayı patlatamadık.
Thanks. You're a real bozo. You know that.
64.000 verdi ha. İyi verdi.
A what? And you're Mr. Normal? Don't turn your nose up at me! <laughs>
Şu bomba bir gün patlayacak.
Hey, you do know that grenade's gonna pop one of these days, right?
Bence bunun bir gün patlayacak kesinlikle.
I avoid it, but someone else.
I know, I know. We all die someday. At least when I do, there'll be fireworks.
Bunu vuramıyor muyuz biz? Lan var ya vursak. Neyse. Gençler. Bir bölüm daha bitti dövüş gecesinde. Şimdi sıradaki dövüş gecesine gideceğiz. Bu paylaşıda da gelmiş bulunuyoruz. En son artık en zor kısma gidiyoruz. Son dövüşe. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne geldi? Ha, Koç Fred de yazdı bu arada. Tebrikler. Tebrikler. Herifin burnu patlamış. Ne olmuş anlamadım falan filan. Tamamdır. Hoşça kalın.